Tüm damar hastalıklarının tanısında olduğu gibi derin ven trombozu tanısında da doppler ultrason bizim en önemli tanı aracımız. Doppler ultrason kolay uygulanabilen, ucuz, ağrısız ve anında bize cevap verebilen çok önemli bir tanı aracı. Bir anlamda altın standart derin ven trombozu tanısında. Hastamız bize bu şikayetlerle, yani bacakta şişlik, ağrı, kızarıklık, hassasiyet şikayetleriyle geldiği zaman onu hemen odamızda ultrason altında bir damarını bir değerlendiriyoruz. Bir pıhtının var olup olmadığını, pıhtının nereden başladığını, nereye kadar uzandığını ve belki en önemlisi pıhtının ne zaman başladığını, girişimsel bir yöntem mi yapacağız, ilaç tedavisi mi kullanacağız ya da hangi girişimsel yöntemi tercih edeceğiz, bunlara karar vermede bize gerçekten çok yardımcı. Ancak karın içinde gaz gölgeleri ve yağlar nedeniyle damarı değerlendirmek çok kolay değil. Bu anlamda özellikle pıhtı karın içine doğru uzanıyorsa, ana toplar damarımıza kadar ilerliyorsa destekleyici tedavi yöntemleri, yani MR venografi ya da BT venografiyi doppler ultrason yanında kullanmak gerçek tanıya ulaşmak anlamında bize çok büyük fayda sağlıyor.